Değerli takipçiler, üç soru üç cevap söyleşi programımızın bu haftaki konuğu AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan adayı Nebi Hatipoğlu ile birlikteyiz. Sayın Hatipoğlu ile Büyükşehir Belediye Başkan adaylığına uzanan süreciyle ilgili bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Sayın Vekilim, öncelikle nasılsınız? Hayırlı olsun diyerek başlamak istiyorum.
Sağ olun, gayet iyiyiz. Çok motive şekilde kampanyamıza başladık bugün sabah itibariyle.
Vekilim, önce milletvekili oldunuz, ardından AK Parti'ye katıldınız. Şu anda da AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan adayısınız. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Bize kısaca bunu biraz anlatır mısınız?
Ben <clears throat> milletvekili olduğum günden itibaren ve milletvekili olmadan önce de hep yerel siyaset yapacağımı her yerde tüm vatandaşlarımıza söyledim. Benim için önemli olan Eskişehir'dir. Eskişehir için yapabileceğimiz hizmetler var. Bu hizmetleri yapabilmek için milletvekili oldum. Şimdi de e, Sayın Cumhurbaşkanımızın teveccühüyle e, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ilan edildim ve bugün itibariyle kampanyamıza başladım. Öncelikle ben geriye bakan bir insan değilim, hep ileriye bakıyorum. Onun için e, milletvekili sürecinde yaşadıklarımız geride kaldı. Artık önümüzde belediye seçimleri var ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı e, seçimlerine hızlı bir giriş yaptık ve çalışmalarımıza başladık.
Sayın Vekilim, seçim kampanyasını coşkulu bir törenle başlattınız ve çok yoğun bir katılım vardı.
Evet.
Biz de bizzat takip ettik. AK Parti kadroları ile çok kısa sürede bütünleştiğiniz öngörülüyor. Hem kamuoyunda hem basın tarafında.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya ben bunu şöyle değerlendiriyorum. Ben Eskişehirliyim. Eskişehir'de doğdum. Eskişehir'de büyüdüm. Tabii ki AK Parti olsun, diğer partiler olsun, tüm Eskişehirli hemşehrilerimizin bizim üzerimizde bir teveccühü var. Zaten bundan dolayı da milletvekili seçildim ve doksan bin oy aldım. O gün itibariyle çok rekor bir oydu. Tabii bu teveccühden sonra Eskişehir'de Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmam konusunda teveccüh gördüm vatandaşlarımızdan. Yani vatandaşlarımızın gönlüne girdik. Biz de onların bu teveccühünü boşa çıkarmayacağız. Seçimlerde çok yoğun çalışacağız ve bütün AK Parti teşkilatları inandı. Cumhur İttifakı'nın tüm birleşenleri inandı. Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki kardeşlerimiz, arkadaşlarımız inandı. otuz bir Mart'ta belediye başkanlarının ben olacağıma inandılar. Bu inançla bütün teşkilatımız birleşti. Daha önceki seçimlerde Cumhur İttifakı bir şekilde tam olarak oyları konsolide edememişti. İnşallah benim başkanlığımda bu oyları konsolide edeceğiz. Tabii Cumhur İttifakı'nın dışında Eskişehir'deki tüm partilere mensup arkadaşlarımız veya gönlünde başka partiler de olabilir. Ben seçildiğim günden itibaren hiçbir zaman partizanlık yapmadım. Mesela ben meclisteyken tüm partilerden arkadaşlar geldiler. Bir sürü işlerini hallettim. Yani beni insanlar bir partiye bağlı olarak görmüyorlar. Bir Eskişehir'in vekili olarak görüyorlar. Çok rahat benim yanıma gelebiliyorlar. Benimle her şeyi konuşabiliyorlar. Bu da tabii vatandaşlarımıza çok büyük bir rahatlık veriyor. E, teşkilatlarımızda ben AK Parti'ye yabancı bir insan değilim. Biliyorsunuz ben Eskişehirspor Başkanı iken Sayın Unakıtan, Allah rahmet eylesin, Eskişehir'e çok hizmetleri oldu. Onunla birlikte çalıştık. Bize çok destekleri oldu. O dönemden itibaren AK Parti'nin kadrolarıyla zaten çok ciddi yakın ilişkilerimiz vardı Eskişehir'de. Tabii benim AK Parti'ye geçmemle birlikte Eskişehir'de partide bir sinerji oluştu. Ben her zaman şunu söyledim. Bir kişi tek başına hiçbir şeydir. Teşkilatlar olmadan, parti teşkilatı olmadan tek başına bir insan ne yapabilir? O zaman bağımsız çıkacak. Göreceğiz bakalım kimin ne alacağını ama teşkilatsız bunlar mümkün değil. Onun için AK Parti teşkilatlarına AK Parti'ye geldiğimden beri toplantılar yaptım. Mahalle temsilcileri olsun, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız olsun. AK Parti'nin bütün neferleriyle tek tek görüştüm. Onlar da sağ olsunlar bana büyük bir teveccüh gösterdiler. Şu anda kadın kollarımız olsun, gençlik kollarımız olsun, Tepebaşı ilçe yönetimimiz olsun, il yönetimimiz, Odunpazarı yönetimimiz olsun. Çok iyi bir sinerjiyle yola başladık. Herkeste bir moral var. Tabii daha önceki yıllarda hep şöyle olmuş. AK Parti adayı hep C H P adayından sonra açıklanmış. Tabii bizim zaten adaylığımız açıklanmadan önce de ben sanki adaymışım gibi iki aydır yaklaşık çalışıyorum. Kampanyamızı hazırlama dönemimizi o dönemde bitirdik. O iki aylık süreçte. Kampanyamız hazır, ekiplerimiz hazır, teşkilatımız hazır. Onun için çok rahat bir seçime gireceğiz inşallah. Tabii C H P'de de olan bugün itibariyle bir karışıklık. Hani ben onların işine çok karış, karışmak istemiyorum. Tabii o da bizim teşkilatımızda bir umut uyandırdı. İlk defa bir ciddi bir heyecan uyandırdı. AK Parti teşkilatları inandı. Cumhur İttifakı'nın tüm bileşenleri inandı. Bu seçimin alınacağına inanır mısınız? Bütün teşkilatlarımızın hiçbir şüphesi yok.
Umarız sonuç istediğiniz gibi olur vekilim. Sayın Hatipoğlu, nasıl bir seçim kampanyası yürüteceksiniz? Ana hatlarıyla seçim kampanyanızdan biraz bahseder misiniz bizlere?
Yani biz seçim kampanyamızı tüm şehri kucaklayacak bir kampanya oluşturduk. Yani Eskişehir'de yaşayan tüm vatandaşlarımızın dertleriyle dertlenen, onların sıkıntılarını gören ve bunlara çözüm önerileri üreten bir kampanya önerdik. Karşımızda rakip kim olursa olsun o rakibi alçaltan, küçülten kötü sözler konuşmayacağız. Biz rakibimize bakmayacağız, kendi işimize bakacağız. Çünkü Eskişehir'de biliyorsunuz son on yıldır, yani bunu söylemek tabii biraz bana da hoş gelmiyor ama gerçekten Eskişehir'e hizmet etmeyen bir belediye anlayışı var. on yıldır ben dün bir televizyon programına katıldım. Katılmadan önce de bazı çalışmalar yaptık hani yapacağımız işlerle ilgili. Döndük baktık Eskişehir'in en büyük sorunu trafik sorunu. Ama bakıyoruz son on yıldır Eskişehir'de hiçbir kavşak düzenlemesi yapılmamış. Hiçbir batçık yapılmamış. Tramvayla ilgili bu kronikleşen sorunlara yönelik hiçbir çözüm üretilmemiş. E, o yüzden biz tamamen vatandaşlarımızın bugün Eskişehir'de yaşadığı sıkıntıları çözecek bir kampanya öngörüyoruz. Ve şehrimizin tamamını kucaklıyoruz. Hangi partiden olursa olsun. Yani bu şehirdeki partizanlıktan kurtulmamız lazım. Hepimizin birbirine sarılması lazım. Biz birbirimize kötü bir kelime konuşmadan, rakibimizi küçültmeden bir kampanya yöneteceğiz ve mutlu sona ulaşacağız.
Vekilim, en önemli projeniz ne olacak? Var mı öyle böyle can alıcı bir proje?
Şimdi dün canlı yayında da ben anlattım. Bizim projelerimiz var. Bunlarla ilgili ufak ipuçları verdim dün akşam. Bunlardan en önemlisi kentsel dönüşüm. Biliyorsunuz insan hayatı her şeyden daha önemli. Yani bugün belediyecilik nasıl yapılır? Bunu biz çok iyi biliyoruz. Bizim en büyük şansımız da Sayın Bakanımız Fatih Dönmez'dir. Türkiye çapında çok büyük projeler yürütmüştür. Bugün Türkiye'de çıkan doğalgaz, Türkiye'de çıkan yeni petrol kaynakları olsun. İşte son dönemde Türkiye'de çok büyük bir atakla öne geçen enerji yatırımları. Bunların kendisi bunları oluşturan ekibin başındaydı. Biz belediyede de böyle bir bakanı akıl olarak kullanmak istiyoruz. O yüzden bizim için böyle bir şansımız var. Fatih Bakanımızla birlikte bu projelere çalışıyoruz. Sağ olsun Ayşen Hanım da bu projelere öncülük ediyor. Bizim en büyük projemiz kentsel dönüşüm. Demin de söylediğim gibi insan hayatı çok önemli. Bugün Eskişehir'de yaklaşık on bin konutun çok acil şekilde dönüştürülmesi gerekiyor. Ama bakıyorum, yani son on yıldır bakıyoruz biz, hatta son yirmi beş yıldır C H P Belediyesi'nin kentsel dönüşüm yaptığı sayı yirmi dörttür. Yani bunu bana söylediklerinde ben inanmadım. Ya dedim beni yanıltmayın. Yani burada bir yanlış bir kelime konuşmayalım. Gerçekten inceledik. Şaka gibi ama gerçekten yirmi beş yılda yapılan kentsel dönüşüm sayısı yirmi dört. Bizim en büyük projemiz kentsel dönüşüm olacak. Yaklaşık kırk beş bin vatandaşımızı ilgilendiriyor. Bugün kırk beş bin vatandaşımız akşam yatağa yattığında eğer deprem olursa benim evim yıkılır mı? Ben bir zarar görür müyüm endişesiyle uykuya dalıyor. Biz hızlı şekilde beş yılda on bin konutu kentsel dönüşümle dönüştüreceğiz ve vatandaşlarımızın cebinden bir kuruş para almadan bu işi yapacağız. Yani bunu nasıl yapacaksınız diyor. Yapacağız. Çünkü bunun örnekleri var. Bu kentsel dönüşümü ciddi anlamda dikkate alan ve vatandaşların canını düşünen belediyeler var. Onlar nasıl yaptıysa biz de bu şekilde yapacağız. Vatandaşlarımızı korkulu rüya görmekten kurtaracağız. Onların cebinden bir kuruş para çıkmadan vatandaşlarımızın güvenli yeni evlerinde oturmasını sağlayacağız.
Değerli takipçiler, üç soru üç cevap söyleşi programımızın sonuna geldik. AK Parti ve Cumhur İttifakı Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sayın Nebi Hatipoğlu'na verdiği değerli bilgiler ve bize ayırdığı vakit için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.